Arkadaşlar, Videola kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz Photoshop. Photoshop'ta dekupe nasıl yapılır? Dekupe ile ilgili yapılması gerekenler, yapılmaması gerekenler hakkında size bilgiler vereceğim ve bir örnekle bir çalışma yapacağız. Öncelikle Photoshop programını açıyoruz. Photoshop programında e, bugün bir hamburger üzerinde dekupe yapacağız. Ondan sonra e, bir zemin uygulamasıyla işlemimizi tamamlayacağız. Çift tıklıyoruz. Tabi bu yaptığımız dekupe ya da herhangi bir Photoshop çalışmasını e, iMac ya da Mac ya da P C ortamında yapmanız hiçbir şey değiştirmiyor. Çünkü programlar birebir neredeyse uyumlu. Ufak tefek değişiklikler var ama isteğe bağlı olarak siz o değişiklikleri kullanabilirsiniz. Öncelikle fotoğrafımızı açıyoruz. Fotoğrafımızı e, gördüğünüz gibi bir hamburger. Bunun etrafını temizleyeceğiz. Farklı bir zemin uygulayacağız. Bunun için şöyle bir aşamadan geçiyoruz. Burada birçok e, araç görüyorsunuz. Tool diyorlar bunlara İngilizce'de. E, işte kementimiz var, otomatik seçmemiz var vesaire. Ama e, profesyonel bir dekope yapıyorsanız uygulamanız gereken tek bir yöntem var. O da buradaki eski tip kalem gibi duran pen tool aracını tıklamanız. Pen tool aracını tıklıyorsunuz. Daha sonra fotoğrafı büyütüp herhangi bir yerinden herhangi bir yerinden başlamanız gerekiyor. Ben ilk olarak gözüme burayı kestirdim. Pen tool'u tıklıyorum. Başlıyorum. Böyle noktayı tıkladınız. Ee, esnetme yaptığınızda sağa sola esnetmeler olabilir. Bu, bu da gördüğünüz gibi iki esme, esnetmeden dolayı iki nokta görünüyor. Bunu iptal etmek istiyorsanız, bir dahaki e, yaptığınız şu işlemin düzgün olmasını istiyorsanız kontrol Z yapıyorum, geri alıyorum. Buraya tıklarken alta tıklıyorsunuz ve bu noktayı kilitliyor, sabitliyor. Bu şekilde çalışmamıza devam ediyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz. Sadece noktayı tıklıyoruz ve esnetiyoruz. Fotoğrafın durumuna göre. Hamburgerin ekmek bölümünü yapıyorum şu an. Kaydırmak için e, space tuşuna basıyorsunuz. Bu şekilde dekupemize devam ediyoruz. Dekupe yaparken e, videonun girişinde de söylemiştim. E, kesinlikle öbür araçlar kullanmayın. E, ticari bir metoda yayınlanacak ya da baskıda basılacaksa en kolay ve en kolay demeyelim de en doğrusu, en hatasız iş yapacağınız araç budur. İşimiz biraz uzun sürebilir çünkü dekupe yapacağımız Ürün e, bir hamburger ekmeği. Hamburger ekmeğinin gördüğünüz gibi üstünde çok fazla detay var. Onun için bir iki dakikada hızlıca bitirmeye çalışacağım. Tabii mümkün oldukça bu süre içinde kaliteli yapmaya çalışacağım. Çünkü dediğim gibi bir ticari iş yaptığınızı düşünerek işlerinizi yaparsanız ilerleyen zamanlarda sıkıntı yaşamazsınız. Burada yine bir alta basıyorum. Çünkü istediğim noktaya getiremedim. Yeniden dekupemiz devam ediyor. Bu arada e, bu fotoğrafı ben kendim çektim. Size bu programda anlatabilmek için. Devam ediyoruz. Şurada da takip edebilirsiniz ne kadar kaldığını. Workpad dediği yerde. Ee, gördüğünüz gibi biraz daha işimiz var. Bu işin e, böyle olduğuna bakmayın. El alışkanlığınız geliştiği zaman çok daha hızlı yol alacaksınız. Bu bölümlere geçiyorum hemen. Pen tool'un şöyle de bir avantajı var. Öbür lasso'da, kementte, e, zemini silmek için kullandığınız e, aletler size hızlı yol aldırabilir. Ama dediğim gibi sağlıklı değil. Ayrıca e, şu an biz petliyoruz bunu. Petlediğimizde bu pet bölümünde size bir pet görüntüsü kalacak. Bu peti e, yani istediğiniz zaman kullanabileceksiniz. Öbürlerinde öyle değil. Bir kez sildiniz, düzeltme şansınız, değiştirme şansınız elinizden alınmış oluyor.
Ee, şu yeşillik bölümünü de tamamlayalım. Burada da e, peti yaparken yanlış bir işlem yaptığınızda kontrol Z yapıp ya da History bölümünde geri alabilirsiniz. Çünkü bu ince bir iş olduğu için devamlı aksamalar, yanlış yere tıklamalar olabilir. Uzun süre dekupe yaparsanız bunlar e, olabiliyor. Çünkü yorgunlukta hatalar çıkabiliyor. Onun, o aşamada kontrol Z yapıp istediğiniz şekilde geri alabilirsiniz. Benim işimin yarısı bitmek üzere. Zor olan bölümünü yaptım. Ee, aşağıdaki ekmekte çünkü bu kadar detay yok. Evet. E, tabii bu petleme yani pen tool aracıyla yaparken her şeyi almak zorunda değilsiniz. Örneğin burada ekmeğin bir bölümü var. Bu sizin tasarımınızda ya da görsellerinizde bir şey bozuyorsa bunu devre dışı bırakabilirsiniz. Onun da üstünden geçtim. Şimdi kestiğimizde o görünmeyecek ve bize daha güzel bir görüntü sağlayacak. Devam ediyorum. Bakalım ne kadar kalmış. Az bir bölümümüz kalmış. Size bugün dekupeyi göstereyim ama e, bu genel dersler bittikten sonra manipülasyon, fotoğrafı renklendirme, e, makyaj, daha ileri seviyede çalışmalar da yapacağım. Her zaman olduğu gibi bu işte de önce basitte başlamakta fayda vardı. Siz de kendiniz bu çalışmaları yapabilirsiniz. Biliyorsunuz en iyi öğrenme yöntemi taklit etmek. İnternette bir hamburger, bir elma ya da aklınıza yatan bir ayakkabı fotoğrafı olur. Bulup bunun üstünde hızlıca çalışmalar yapıp, tekrarlar yapıp elinizi hızlandırabilir ve pratikte daha çabuk yol alabilirsiniz. Hiçbir şeyi tekrarlamadan öğrenemiyorsunuz maalesef. Evet, bakıyoruz. Yeşilliğimizi de şurada halledelim.
Özellikle acemiyseniz ya da yeni başlıyorsanız bu dekupeyi çok hızlı yapmanıza gerek yok ya da e, daha çok zaman ayırmanız gerekiyor. Çünkü burada yapacağınız bir hatayı Photoshop'un ileri seviyede bilmediğiniz için düzeltemeyebilirsiniz. O nedenle burada detaylı bir dekupe yapmanız iyi olur. Şu an benim dekupem bitti. Bu dekupede e, yapacağım şöyle bir işlem var. Şimdi arkayı, arka zemini görüyorsunuz. Bu bölümü silip yerine başka bir zemin koyup bunu istediğim gibi kaydedip oynamak istiyorum. E, work path'im de oluştu burada. E, ne yapmam gerekiyor şimdi arka zemini silmem için? E, layer bölümüne geliyoruz. Bu da e, layer. Siz eğer yeni bir fotoğraf fotoğraf makinenizde çekiyorsanız background olarak gelir. Daha önce dekope edilmemişse background olarak gelir. Bu background'u kaldırmasanız e, path'i seçip silseniz bile arkada bir beyaz zemin görünecektir. O nedenle şöyle yapıyoruz. Background'u çift tıklıyoruz. E, çift tıkladığınızda e, fotoğraftaki background özelliğini kaybetmiş olacak. Ne yapıyoruz? Buraya bir isim istiyor. Buraya kanalımızın ismini koyabiliriz. Videola deyip OK dedik. Şu an background kalktı. Yeniden path'e geliyoruz. Path'in üstündeyken kontrol tuşuna basıyoruz ya da command tuşuna basıyorsunuz şeyde, Mac'te ve seçili hale geliyor. Peki biz normalde bu seçili olan e, bu seçili olan bölgeyi silmeyeceğiz. Dışını sileceğiz. Ne yapmamız gerekiyor? Onun için Select bölümünde inverse yapmanız gerekiyor. Inverse yaptık ve e, delete tuşuna basıyoruz. Yani silme tuşuna. Şu an zeminimiz sildi. Peki biz buna nasıl zemin ekleyeceğiz? Ee, gene bir fotoğraf ya da bir vektörel çizim çekelim. Open diyorum. Masa üstümde daha önce de çalıştığım bir zemin var. Onu çekiyorum. Zemin geldi. Ee, bu illüstratör olduğu için çekerken bana kalite soruyor. Ben bunu matbaada kullanacağım için üç yüz D P I ve öbür özelliklerini kullanıyorum. Aldım. Gördüğünüz gibi burada bir videola fotoğraf var, bir videola zemin var. Şimdi bunu hafif böyle yana kaydırıp zemini tutup, tabi burada zemini gene kısaca hızlıca böyle tutup bu fotoğrafın üstüne atabilirsiniz. Peki şimdi bu fotoğrafın üstüne attık. Bu fotoğrafın altını üstünü nasıl getirebiliriz? Burada layer'lar var. Layer'ların yerleri değiştirilebilir. Çok basit ve çok kolay bir hareketle layer tutup kaydırdığınız zaman fotoğraf alta gelir. Şimdi buna e, bir zemin uygulamasını komple yapalım. Bunu büyütebiliriz. Shift tuşunu tutar büyütürseniz eşit olarak büyüyor.
Ama ben eşit olarak büyümesini istemiyorum. Tamam. Şimdi e, görselliğimiz biraz daha iyi olsun diye Kontrol T yapıyorsunuz ürünü tutabilmek için. Ya da hangi layer'ı tutmak istiyorsanız. E, hamburgerimi küçülttüm. Şu an dekupe bölümünün dışına geldik. Yani dekupe işimiz bitti ama hazır gelmişken bu bölümü de kısaca bir anlatayım. Hamburgerimizi aldık. Buraya yerleştirdik. E, hamburgerde bir derinlik duygusu da istiyoruz. Onun için layer'ımızda çift tıkladığımızda e, efektlerle ilgili bir bölüm çıkıyor. Bu efektlerde Drop Shadow'la basitçe yapabilirsiniz. Burada verdiğiniz değerle e, şimdi ben bu değerleri ezbere biliyorum ama siz deneme yanılma yöntemiyle çok farklı sonuçlar alabilirsiniz. Ama genellikle siyah bir gölge vermek istiyorsanız en kolay yöntem budur. Burada farklı efektler de var. Bunu da okey diyoruz. Ve gördüğünüz gibi bir baskıda kullanabileceğimiz nitelikte bir iş ortaya çıktı. E, tabii bunu bir de kayıt etmemiz gerekiyor. E, ama kayıt ederken eğer biz bu fotoğrafı daha sonra, yani bu çalışmanın üstünde daha sonra oynama yapacaksak file bölümünden save as deyip ya da save deyip ne sizin nasıl kaydetmek istediğinizle ilgili ben save as diyorum. Masa üstüne e, TIFF olarak kaydediyorum çünkü daha sonra oynamak istiyorum. Buraya da şey yapıyorsunuz. E, dosyanızın adını yazabilirsiniz. Save. Burada özelliklerini görüyorsunuz. Bunu daha önceden konuşulmuştu. E, anlatmıştık. O nedenle burada bir şey anlatmıyorum. Ve kapatıyoruz. Photoshop'um, e, Photoshop'umuzu da kapatalım. Ve tekrar yaptığımız çalışmayı Photoshop'ta bir açalım. Bir sağlamasını yapalım. Gördüğünüz gibi oynayabiliyoruz. Ve her türlü müdahalede bulunabiliyoruz. Arkadaşlar bugünkü dekupe ile ilgili dersimiz bu kadar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki derste buluşmak dileğiyle. Derslerimiz dediğimiz gibi daha sık ve daha yoğun olarak devam edecek. Değişik programlarda Illustrator, CorelDRAW, InDesign ve Photoshop'un birçok konusunda size derslerimizi anlatmaya devam edeceğiz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.